Sokak sokak gezerek İstanbul Esenyurt'un farklı sokaklarında biri kadın 11 kişiyi bıçakla yaralayan Abdullah Ö, polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hastaneye kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Saldırganın iş yerine girdiği anlarsa güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Görüntülerde saldırganın bir iş yerine girdiği, içeride bir kişiyi bıçakla yaraladığı görüldü. Saldırgan olayın ardından hızla olay yerinden kaçarken görüntülerde vatandaşların panikle iş yerinden çıktığı görüldü.
Şahıs daha önce burada oturuyordu. En üst katta oturuyordu. Daha önce de binada çok problemler oldu. Çok sorun yaptı burada. Bundan 2-3 ay önce yine bir bu eve saldırdı. Camları falan kırdı. Millet şikayetçi oldu. Bugün bu sabah da gelmiş yine. <clears throat> Kapıyı çalmış. Kız görmemiş. Kapıyı açmış, elinde bıçak. Dış kapıyı açamayınca camları taşlamaya başlamış. Buradan da çıkmış gitmiş şeye, meydana doğru gitmiş. Buluttan meydana kadar önüne çıkan herkesi bıçaklamış. 7-8 kişiyi gördüm, 8 kişi falan bıçaklamışlar. Daha önce şikayetçi oldular. Bu üçüncü defadır şikayetçi oluyorlar. Hiçbir şey yapılmadı. Daha önce bu annesini de bıçaklamış. Ablasını da duyduğum kadarıyla bıçaklamış. Ya, evin camlarını kırmış.